Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Samsung cihaz elimizde mevcut. Ve bu cihazımızda şöyle bir problem var. Cihaza müşteri devamlı şikayeti. Gördüğünüz gibi böyle reklamlar arkadaşlar. İkide bir saçma sapan reklamlar geliyor. Bu reklamları nasıl engelleriz? Çok basit. Hiçbir şekilde bir şeyin silinmiyor. İlk öncelikle arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Ayarlardan ara bölümü kısmına özel D N S yazıyorsunuz. Özel D N S yaptıktan sonra özel D N S yerine girip buradan cihazımızı özel D N S sağlayacağı ana bilgisayar adını koymanız gerekiyor. Ben buraya isim yazmıştım. Tekrar size söylüyorum. Buraya tabi reklam geliyor. Buraya arkadaşlar D N S nokta ad guard nokta com yazarak bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi özel D N S aracımız geldi. Bu şekilde hiçbir reklam artık cihazımıza gelmeyecek. Hem oyunlarda olsun hem arayüzde olsun. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.